Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte zaman makinesinden zaman makinesine giydik. Bakın, sandığı aç da biz neredeyiz? Titanyumlara bakın arkadaşlar. Titanyum gibi bir şeyler var burada. Ee, bu sandığa tıklanıyor ama tıklan tıklanmıyor. Eşyalarım eşyalarım yok. E, sandık açılmıyor. E, bu niye açılmıyor? Deniyorum ama açılmıyor. Heh. Tableti aldım. Dark riddle. Aha dedim ben size. Ben size dedim. Bakın. Anahtar kartı mı alalım? Buna mı tıklayacağız? Eşya alayım. Oh be. Şunu da alayım. Bu, bu işime yaramaz. Belki şu işime yarar. Ben gene de bütün eşyalarımı bir alayım. Ne olur ne olmaz. Gemiyi şarj, şarj etmek için enerji hücrelerine bunu mu? Ne? Biz niye geliyoruz? Hayır. Başıma bir şey gelirse vallahi bir yere gidiyoruz. Aa, Bodrum'a geri geliyormuşuz. Giy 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 giy. Bodrum'a bir daha hiç geri gitmek istemiyorum. Gidip pil toplayayım dedim de hiç yapmayacağım öyle bir şey. Atla sinemayı biliyoruz. Enerji hücrelerini mi toplayalım? Tamam. Enerji hücreleri nereden? Buradan mı? Yes. Giydim. Dark riddle. Elime şu silahımı alayım. üç mermi. Buradan galiba jetle kaçıyormuşuz. Öyle biliyorum. Şurası neyse oraya da bir gidelim hemen.
Ee, gidemiyorum. Atladım. Oo, oo. Atlayacağım. <coughs> Oyun izin vermiyor bak. İndim, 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 indim. O çıkartma bu indirme. Asansör. Sen havadan asansör yapmış adam. Buraya niye girmiyoruz? Şimdiki görevimiz ne? Gemiyi şarj etmek için enerji hücrelerini toplayın. Eyzü billahi emine şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne? Dark riddle gel. Senden hesabını soracağım. Şuna bakın abi ya. Jet var. Şu üstteki enerji mi? Galiba. Bir bir şey attı. Oyun da savaş oyununa döndü ya. Ben hayatımda böyle bir iş görmedim. At. Ver. Şöyle. Şunu ver abi, şunu. Ne? Hiç bilmiyorum. Elimde silahım dursun mu? Gel. <coughs> Artık korkmak yok, ilerleyeceğiz. Arkadaşlar geçmişe mi geldik derken çok güzel bir yere gelmişiz. Müziği size duy- duydurmak isterim ama kulaklıktan dolayı duymuyorsunuz. Müzik şu an acayip iyi demesek de iyi bayağı. Aha, beni yakaladı. Gel gel. Buna sıksam bir şey olur mu? Bununla deneyeceğim. Deneyim mi? Denesem mi ki? Denemeyi deneyeceğim arkadaşlar. üç. Denemeyi deneyeceğim ne ya? Ne? Düşmana hiçbir şey olmadı valla. Merdivenden sağ sol yapar, kaç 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 kaç.
Biraz heyecan yaptım. Pa özür dilerim. Şimdi neler yapacağız? Şimdiki görevimiz de yenilenmedi ki. Na nasıl toplayacağız onu da bilmiyoruz. <coughs> Komşu davası da ha bir dava oldu yani. Oyun bitince bu komşuyu dava edeceğim. Düştüm. Tekrar oraya çıkmam lazım. Hop. Bana vuramıyor ki. Tak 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 tak. Sağ sol sağ sol. Böyle kaçarlar. Dark Riddle'ın buralarına gelenleriniz varsa bana ne yapacağımı da söyleyebilirler. Şunları nasıl toplayacağız? Bu ne? Onayılması. Allah benim. Bize aha bunu istiyor. Bunu mu alsak? Onu bir alıp geleyim en iyisi. Onu ben hemen alıp geleyim diyeceğim de bir daha gidebilecek miyim onu bilmiyorum. Var mı envanterimde? Yok. Şunları bir at. Ver şunu. Şunu da ver. Şunu da ver. Ben en iyisi onu bir alıp gel geleyim arkadaşlar. Siz burada kalın. Arkadaşlar geldim. Aha kestim. Ne yapacağız? Şimdi ee o da kaldı. Kesince ne yaptık? E şimdi burayı tamir mi ettik? Gözünü seveyim. Ben oraya nasıl atlayayım? Deneyeceğim. Şimdi şuraya bir geri gidelim. Bu arada hiç mermim kalmadı. Pil de toplamayı düşünüyorum. Bismillah. Bir de o tarafta bağlantısı var, evet. Orayı da kestim mi düşebilir. Şu anlık biraz onunla değil başka bölümlere de bakmaya çalışacağım. Ne istiyor bizden? Anladık anladık. Adı ipucu vermiş bize. Güç hücrelerini bulmak için tableti kullan. Bu mu tablet? Tablet nerede? Biz tableti attık mı? Şaka diyorsun. Bu tablet değil değil mi?
Ben boşuna, affedersiniz bu biraz saçma gelecek de geleceğe gidip geri, geri döndüm. Aha, benim kafam çok karıştı. Müzik değişti bak. Hem benim fark ettiğim bir detay var. Bakın şuraya bakın mesela giyelim. Tablet bu mu? Bakın burada bir var. Bunu nasıl kurtaracağız acaba ya? Bunu da kurtarmak istiyorum ama bu bu elektrikli kabin. Arkadaşlar en iyisi bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarın da pil toplayız. Bir şeyler yapacağız. Görüş. Bye.